Tabii bu nikah çok farklı bir nikah bizler için. Malumunuz ülkemiz çok büyük bir felaket yaşadı. 11 ilimizi etkileyen, 15 milyon vatandaşımızı etkileyen bir deprem oldu. Ama hayat devam ediyor. Yaşam devam ediyor. Acımızı içimizde yaşayaraktan da eski günlerimize döneceğiz. İşte o güzelliklerden, mutluluklardan bir tanesi de Hatay'dan iki gencimizin, çiftimizin nikahını Muğla'da, Menteşe'de hep beraber yapacağız. Sevgili gençlerimiz Yasemin Hanım'la Soner Bey, Menteşe Belediye'mize gelerek, müracaat ederek evlenmek istediklerini belirttiler. Bizler de hukuki olarak araştırmalar yaptık ve evlenmelerinde bir engel olmadığını gördük. Siz güzel kızınız Sayın Yasemin Kürek Hanımefendi, hiçbir etki altında ve baskı altında kalmadan yakışıklı Soner Bahçeci Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Soner Bahçeci Bey, hiçbir etki altında kalmadan kendi özgür iradenizle Yasemin Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Sevgili şahitlerimiz, şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Cüzdanı da ben genel olarak teslim ederim. Buyurun, hayırlı olsun. Hayatı artık sen açacaksın.
Evet, çekiyoruz.
Hayırlı olsun. Gibi 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem yaşadık. Depremzede olarak Muğla merkez ilçemiz Menteşe'de toplam 7.000 civarında gelen depremzede vatandaşımız var. Bizim de belediyemiz bünyesinde geçen dönemlerden bu yana devam eden El Eli Butik var. Biz El Eli Butik'te aracı yapıyoruz. Yani maddi durumu iyi olan vatandaşlardan araraktan ihtiyacı olanı ulaştırıyoruz. İnanın ki depremzede vatandaşlarımızdan bugüne kadar 3000 kişi El Eli Butik'ten faydalandı. Yine geçenlerde iki genç çiftimiz El Eli Butik'e gelmişler. Bugün için, cuma günü için nikahları olacağını, ya kıyafetlerinin olmadığını söylemişler bizim Çalışanlarımıza. Biz de hemen belediye olarak artık sonuçta hayat devam ediyor. Bunlar nasıl yardımcı olabiliriz diye işte gelinliklerini, damatlıklarını, kıyafetlerini sağladık. Belediyemiz bünyesinde nikah yapalım dedik. Onlar hatta artık bu acıyı unutmak için bir gelin arabası da istemişler. Yine belediyemizin arabasını süsleyerekten onlara bugünkü mutluluğun şahidi olduk. Az önce nikahtan yaptık.
Çok zorlu bir süreçten geçtik ama bu süreçte yanımızda iyi insanlar ve arkamızda dağ gibi ailemiz olduğu için atlatabildiğimizi düşünüyorum. Böyle olmasını istemezdik. Hayalimiz böyle değildi. Ama her şeyi eksiksiz ve güzel bir şekilde yapan El Ele Buti'ye, Özlem ablaya çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim yanımızda başkanımız hep oldu. Ona da ayrıca, ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki Muğla'ya gelmişiz. Başka şehirlere de gidebilirdik. Ama kısmet kader diyelim. Muğla ailesine çok teşekkür ediyorum.
Her şey hazırdı, yaza hazırlanıyorduk. Düğünümüzü yapacaktık. Bir zor süreçten geçtik. Sonra da işte kısmet olmadı. Buraya geldik, ailemiz oldu. İşte öyle. Her şey için çok teşekkür ederim.